1945'ten bu yana kalitesini ve çizgisini koruyarak bizlere hizmet sunan bir mücevher markasını ekranlarınıza getiriyoruz. Aile geleneği olan mücevher tasarımını yaşatmaya devam eden ve aynı zamanda 3. nesli temsil eden firma sahibi Ömer Altındöven şimdi Lifestyle'da bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza Ömer Bey.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki. Önce kendimi tanıtmadan önce tv8bucuk ekibini başkent Ankara'mızda ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ayaklarınıza sağlık tekrardan.
Siz sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ömer Altındöven, doğma büyüme Ankara doğumluyum. Aslen Arnavut göçmeniyim. Altındöven Mücevherat firmasının yönetim kurulu başkanıyım. Yaklaşık 15 senedir bu sektörde faaliyet göstermekteyim. Daha da çok yolumuz var inşallah.
Kesinlikle öyle. Sizler 15 senedir sektördesiniz fakat firmanızın daha da bir geçmişi olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, tabii ki.
1945'ten bu yana sektördesiniz.
Aynen öyle.
Bu gelişimden bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii.
O günden bugünlere neler değişti?
Evet. Şimdi öncelikle bizim firmamızda bizim felsefe edindiğimiz bir anlayış vardır. Çıraklığını yapmadığınız işin ustalığını yapmayın anlayışı. Rahmetli dedem Yaşar Bey de bu anlayışla yola çıkarak büyük bir ustanın yanında bu işin zanaatını öğrenip 1945 yılından itibaren kendi atölyesini kurup çalışmaya başlamış. Kendisi yaklaşık 25-30 sene civarında bu sektörde faaliyet göstermiş. Sonrasında babam Bekir Bey, o da aynı şekilde bu düşünceyle dedemin yanında bu işin zanaatını öğrenmiş. Fakat sonrasında atölyeciliğe devam etmeme kararı alarak toptan ve perakende satışa yönelmiş. Sonrasında kendisi de şu anda 30 senedir sektörde faaliyet göstermekte. Biz de onların yolundan gitmeye çalışıyoruz. Yeniliklerle birlikte inşallah.
Neler yapıyorsunuz peki şimdilerde?
Şu anda hani şirketimize yenilik olarak kattığımız birkaç şey var tabii.
Bunlardan birincisi internet satışı. Çağımızın olmazsa olmazı biliyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Ve ayrıyeten de Türkiye'de hiç şu ana kadar hiçbir firmanın yapmadığı resmi olarak bu işi yapmadığı bir iş yapıyoruz şu anda, VIP servisimiz.
O servisten birazdan bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde bizlere biraz ürünlerinizden bahsetmenizi istiyorum Ömer Bey.
Hı hı. Ürünlerimiz altın, pırlanta ve diğer değerli taşlardan oluşmakta. Kendi bünyemizde özel tasarım ürünlerimiz mevcut. Avrupa'ya ihraç ettiğimiz ürünlerimiz mevcut. Ürün yelpazemiz geniş. 5000'den fazla bir ürünü barındırıyor koleksiyon olarak. Bu şekilde bir koleksiyona sahibiz.
Çok güzel tasarımlar da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, özel tasarımlarımız mevcut.
Bu tasarım sürecini bizlerle paylaşır mısınız peki?
Tabii ki. Şimdi ilk olarak müşterimizin isteği doğrultusunda bir çizim gerçekleştiriyoruz. Sonrasında tabii ki bu çok kapsamlı bir konu olduğu için evet,
Tabii ki. Ben sadece kısaca biraz değinmenizi istiyorum.
çizimden sonra bir kalıp, bir ustanın emeğinden geçen bir ürün. Onun sonrasında taşların mıhlanması ve müşterimize sunmamız şeklinde 4-5 kademeli bir sürecimiz var.
Bu noktada peki müşterilerinize yönlendirmeler de yapıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Süreç nasıl ilerliyor?
Mesela müşterimizin beğenmediği yönleri oluyor ürünlerin. Taşını beğenmeyebiliyor, tasarımını beğenmeyebiliyor. Hepsini tekrar baştan müşterimizin isteği doğrultusunda müşterimiz tamam diyene kadar o tasarımı yapmaya devam ediyoruz.
Süper. Peki ham madde noktasında daha çok neleri tercih ediyorsunuz?
Ham maddelerimizin hepsi 14 ayar altın. Bunun haricinde herhangi bir ham madde kullanmıyoruz. Ayarları da aynı şekilde 22 ve 8 ayar bu tarz altınlardan uzak durmaya çalışıyoruz genellikle pırlanta ürünlerinde. Daha çok 14 ayar üzerine diyebilirim.
Peki son zamanlarda en çok tercih edilen ürünleriniz hangileri oldu?
Bu ürünler şu anda tabii ki bu fiyatlardan ötürü çok fantazi ürünlerine müşteriler tercih etmeyebiliyorlar. Daha çok yatırım odaklı. Ama tabii ki bu geçici bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Evet, peki sizler konseptinizi nasıl tanımlarsınız diye sorarsam neler söylemek istersiniz?
Tabii şimdi konseptimiz yenilikle harmanlanmış ama kültür çizgisini bozmamış bir konsepte sahibiz.
Çok güzel.
Bunu devam ettirme çabası içerisindeyiz. Tabii ki bu başka firmalara nazaran daha farklı işler çıkardığımızı düşünüyorum. Yani hem tasarım noktasında hem ürün yelpazesi, ürün çeşidi noktasında 1-0 önde olduğumuzu düşünüyorum açıkçası.
Peki bunun haricinde sizleri tercih edenler ne gibi avantajları yakalamış oluyorlar böylelikle?
Şimdi şöyle, bizim işimizi şu anda yapan tabii ki birkaç firma var. Türkiye bandında konuşuyorum. Şimdi bu tasarımlarla hani Bunu tam olarak detaylandırmam için bizim müşterimiz olmanız gerekiyor.
İlerleyen zamanlarda olacağımızı düşünüyorum. Kesinlikle ürünleriniz gerçekten çok güzel.
İnşallah. İnşallah.
Peki Ömer Bey, müşteri kitlenizi daha çok kimlerden oluşturuyorsunuz? Her kesime uygun çeşitleriniz var diyebilir miyiz?
Tabii ki her kesime uygun çeşitlerimiz mevcut. Dediğim gibi yaklaşık 5000'den fazla bir ürün yelpazesine sahibiz. Bunun için de her müşteriye kolaylıkla hitap edebiliyoruz.
Çok güzel. Çocuklar için de ürünleriniz var aynı zamanda.
Evet, evet. Bunlara tabii ki çok çeşitli ürünlerimiz var çocuklarla ilgili. Mesela altın emzikler, altın iğneler, bu şekilde çalışmalarımız da var. Farklı, daha önce görülmemiş.
Sektörde farklı kılıyor sizleri.
Evet, evet.
Çok güzel. Sohbetimizin başında belirttiğiniz sisteme geri dönmek istiyorum. VIP sistemi bizlere biraz açıklar mısınız?
Tabii. Şimdi ilk olarak bunu neden başladığımızı açıklayayım sizlere.
Tabii.
Şimdi Ankara'da belirli semtlerde esnaf arkadaşlarımız sadece bu semtler içerisinde bu mesleği icra edebiliyorlar. Bu semtler dışındaki semtlerde yani hem güven problemi hem de müşterinin kendini rahat hissetmemesi yatıyor. Biz de buna kendimizce bir çözüm bulduk. Müşterilerimizin kendini rahat hissettiği yerlerde, restoranlar, kafeler ya da kendi ofisleri gibi bu tür yerlerde müşterilerimize kendi özel tasarım ürünlerimizi, pırlanta, elmas, altın gibi ayaklarına kadar gidip bizzat servis yapıyoruz.
Çok güzel. Gerçekten Türkiye'de ilk sanıyorum.
Evet, ilk resmi olarak yapan ilk firma biziz.
Süpersiniz. Peki bu noktada nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Geri dönüşlerimiz güzel, daha da güzel olacak, buna inanıyoruz.
Sizin de belirttiğiniz gibi güven odaklı bir meslek icra ediyorsunuz. Bu noktada karşılıklı güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi ilk olarak bu güveni sağlamamızın bir nedeni var. Müşterimizin yerine kendimizi koyuyoruz. Yani biz bu ürünü aldığımız zaman bu ürünü güveniyor muyuz acaba biz bu ürüne? Ya da içimize siniyor mu alırken? İlk olarak ilk düşündüğümüz şey bu. Tabii bunu düşündükten sonra haliyle yavaş yavaş ve sağlam bir şekilde güveni oturttuğumuzu düşünüyoruz. Bunun yanında tabii ki yıllara dayanan bir firma geçmiş olduğu için müşterilerin güveni biraz daha oturttu galiba.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi internet üzerinden de satışlarınız devam ediyor Ömer Bey.
Evet.
Bu noktada sipariş ve teslimat sürecini bizlere aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle çağımızın olmazsa olmazı internette. Tabii ki biz bunu kalitemizi bozmadan, standartlarımızı bozmadan normal perakende satışlarımız nasılsa bunu aynı şekilde internet müşterilerimize de sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki burada maalesef bu internet satışlarında çok fazla müşterilerin mağdur olduğu dükkanlar ya da mağazalar olabiliyor. Tabii bunun önüne geçmek için birkaç yol biz de izledik. Bunlardan birincisi Firmamızın profesyonel bir ekiple çalışıyor olması. Fotoğrafçımız, mankenimiz, kendi bünyemizde barındırdığımız profesyonel bir ekiple çalışınca haliyle müşteriler de üzerimde bu ürün nasıl duracak ya da geldiğinde büyük mü, ürün küçük mü ebat açısından konuşuyorum. Bu gibi sorunları ortadan bir nebze kaldırmış oluyoruz.
Son olarak bizleri izleyen lifestyle izleyicilerine söylemek istedikleriniz neler olacak peki?
Bana vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. ALTINDÖVEN 1945 Instagram adresimiz ve web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Ve firmamızın da bir sloganı var. En rahat hissettiğiniz yer mağazamız olabilir.
Böylelikle firma sahibi Ömer Altındöven'le sohbetimizi noktalıyoruz. Kendisi Ankara'da çok güzel ağırladı bizleri.
Estağfurullah.
Tekrardan teşekkür ederken sözü sıradaki konuğumuza bırakıyorum. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu lifestyle sona erdi.